Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Zafer Bey. Şimdi petrol fiyatları ile ilgili biraz kafa karışıklığı var. Çünkü omikron sonrasında burada talep kesilebilir diyorduk ama doğalgaz fiyatları hiç durmuyor. 180 euro vadelilerde özellikle fiyatlamalar görülmüş. Biz haberleri öyle vermiştik sabahtan bu yana. Dolayısıyla petrol talebi keser mi, hız keser mi, fiyatlar biraz durulur mu? Nedir görüşünüz?
Doğalgaz fiyatlarına baktığımız zaman özellikle son dönemde hava koşullarının bir miktar sertleşmesiyle özellikle Avrupa tarafındaki sert hava koşulları doğalgaz talebinin bir miktar daha artmasına yol açtı. Tabii burada Rusya'nın doğalgaz miktarını bir miktar doğalgaz satışlarını da bir miktar azaltmıştı Avrupa'ya verdiği. Bu da doğalgaz fiyatlarının artmasına yol açıyor. İkisi birleştiği zaman doğalgaz fiyatlarında yukarı yönlü seyri gördük. Tabii ki buradaki önemli etkilerden bir tanesi de doğalgaz fiyatları artarken aynı zamanda doğalgazdan bir miktar petrole de geçiş var. Çünkü doğalgaz birçok özellikle üretim tarafında, sanayi tarafında kullanılan ürünlerden bir tanesiydi. Buradaki artan maliyetler üreticilerin miktar daha alternatif ürünler olarak petrole yönelmesine yol açtı. Bu da petrol talebinde bir miktar talebi getirmesi bekleniyor. Hem bir taraftan omikron varyantı endişeleri, diğer taraftan özellikle faiz artırımı nedeniyle küresel büyümeye yönelik endişeler ki Çin tarafında bir miktar zaten büyümenin azalacağı endişeleri başladı. Bu petrol talebini kesse de son günlerde gördüğümüz kadarıyla bir miktar 200 günlük ortalamanın üzerinde Brent petrol örneğin 72 seviyelerinde dengelenmeye çalışıyor ki bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de özellikle doğal gaz tarafından artan maliyetlerden petrol talebini, petrole geçiş nedeniyle bir miktar talebin artması bu seviyelerde dengelendiği görüyoruz petrol fiyatlarının.
Peki, önümüzdeki döneme ilişkin öngörü aldık. Çok teşekkür ediyorum Zafer Bey yorumlarınız için. Şimdi özellikle tabii kurda hızlı geri geliş dedik. Az önce.